Siz bize işimizi öğretiyorsunuz.
Başkan.
Siz işimizi öğreteceksiniz, biz bir şey, size bir şey diyemeyeceğiz, öyle mi?
Şöyle Polis geldiğinde de çekelim.
Yapmadan İyi, o zaman biz içeri geçelim başkanım. Polisler gelince çıkarız gelirlerse.
Ben sonra onları kaldırırım ben. Sen bana sıkıntı yapma. Onları kaldırırım ben. Sen o salağı...
Neyse hanımefendi sen şey yap.
Bakın ben burada memurum.
Tam biliyoruz ya, biz sizi biliyoruz.
Yani e, şu anda hoş bir hareket olmuyor gerçekten.
Ama biz de şu an Boluspor'un menfaatlerini korumak için burada bunu yapıyoruz.
Ben sizi anlıyorum ama şimdi siz Savaş Bey'i çekmiyorsunuz.
Tamam. Siz şey yapmayın.
Bakın Savaş Bey de şu anda böyle çekiliyor. Ben de giriyorum kadraja.
Siz de siz çekin. Girmiyorsunuz. Tamam, girmiyorsunuz.
Efendim siz yoksunuz, yoksunuz.
Girmiyorsunuz. Ya siz rahat olun.
Kadrajın içinde siz hiçbir şekilde sizi sizi sıkıntıya sokacak bir videonun içinde değilsiniz siz zaten.
Rahat olun siz ya. Rahat olun siz.
Siz içiniz rahat olsun.
Umut ediyorum öyle.
Hayır, sizi arkadaşlar biliyorlar zaten, bilinçliler.
Yok yok, rahat olun.
Siz içiniz rahat olsun. Siz hiçbir şekilde zaten karenin içinde gör, kendiniz de göremeyeceksiniz. Yarın yerel gazetelere bastığınız zaman bir gün göremezsiniz.
Rahat olun siz.
Hocanın odasında pardon.
Yeni gazeteci sanıyoruz herhalde.
Zaten senden kaynaklanıyor. Seni almaları lazım.